Merhaba arkadaşlar, yeni bir gezi rotasından herkese günaydın. Şu an saat sekizi geçiyor. Biraz sonra Colorado için yola çıkıyoruz. Tam tamına yedi kişi bir arabada beş günlük bir Colorado gezisine gidiyoruz. Colorado için çok heyecanlıyım. Çünkü doğal güzellikleri görebileceğimiz müthiş bir eyalet. Biz Denver'a, Boulder'a ve Colorado Springs'e gideceğiz. Şu anki planda bunlar var. Değişirse bilmiyorum. Tüm kıyafetlerim, yani çoğu kıyafetim böyle spor kıyafeti aldım. Çünkü dağ, bayır, göl, her yere dolaşacağız. Yani umuyorum ki buna enerjimiz yeter ve zamanımız da tabii ki. Şu an e, Ufuk bir tane araba kiraladık. yedi kişilik. Onu almaya gidiyor. Sonra sırasıyla hepimizi alacak ve yola çıkacağız. Bu akşam vardığımızda pek bir şey yapamıyor olacağız. Küçük bir market alışverişi yapıp ondan sonra eve yerleşip belki çevre, civarda bir şeyler varsa oraları gezeriz. Ama asıl gezimiz aslında yarın başlayacak. Eğer beni Instagram'dan hala takip etmiyorsanız çok şey kaçırıyorsunuzdur. Çünkü çoğu şeyi story'de paylaşıyor olacağım. Bazen her an vlog kamerasını açamıyor olabiliyorum. Ya da beni çekecek kimse olmuş olmuyor. Ben etrafı çekiyorum. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Yani Instagram'da daha aktifim kısacası. Hala Instagram'da beni takip etmiyorsanız şuralardan bir yerlerden beni takip edebilirsiniz ve e, buradaki hayatıma ortak olabilirsiniz. Çoğu şeyi orada paylaşıyorum dediğim gibi. Şimdilik görüşürüz. Şimdi bu araba yedi kişilik.
Şimdi şunları bas işte. Evet, buradan
Şurada iki kişi oturuyor. Pelin, el salla. Ben buradayım. Sedat ve Sedat'ın yanına da iki kişi gelecek. Bu arabanın koridoru. Sonra şöyle perde efektimiz var.
Arabanın iki anahtarı var.
Sonra şöyle herkese özel klima efektleri, herkese özel U S B girişleri.
Aa,
Arabanın öyle bir kamera sistemi var ki arabayı üstten falan gösteriyor.
Biraz sonra göstereceğim.
Biraz sonra <laughs> gösteririz.
uzaydan çekiyorlar arabayı.
Çok iyi lan, gördün değil mi?
Hani belki sizin arabalarınızda böyle şeyler olabilir ama biz ilk defa görüyoruz.
Yok oğlum, aya kadar git.
Şöyle bir kamera şeysi.
Aşağıdaki hangi Anadolu takımı Türkiye Süper Ligi'nde şampiyon olmuştur?
Beni çekme. E, sus.
Anadolu takımı.
Bursa Spor.
Bize de anca böyle bir şey paklardı.
Batak kağıtlarımızı aldık.
Vay, bir de para verip batak kağıdı mı aldınız?
Arabada arabada batak oynayacağız.
Colorado'daki evimize hoş geldiniz. Arabamızı şöyle park ettik. Evimizin dışarısı böyle. Küçük, tatlış. Küçük değil aslında, bayağı da büyük bir ev. Ne haber lan yalnız? Herkes iki iki oda paylaşırken bu artık... Artık...
Herkes ablasını, sevgilisini yanına aldı. Ben tek başıma. Evet, şurada.
<laughs> Paravanını da koydu. Burada mı yatacaksın?
Gariban gariban.
<laughs> Muhammed'in yatağı. <laughs> Adam olana çok bile. <laughs>
Hayat yalnızlar için çok zor.
Evet, buradan çıkıyoruz. Piti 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 piti.
Bu ne kız?
Burası bir
Sen saklan.
Yalnızlık yok.
mutfak.
Gene geliyorum.
Mutfağı da gayet güzel. Şurada bir yemek alanı var.
Keşke benim de sevgilim olsaydı. Bu ikili odayı
Şöminemiz var. Çocuklar için oyun alanı var.
olsaydı
Şurası da bir küçük bir salon. Kitaplar falan var.
Ne var diyor ne var?
<laughs> Buradan fiti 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 çıkıyoruz.
Ya bizim odamız çok eski ya.
Pervanemiz var, bir şey olmaz.
Ups. Selam Pelin.
Pervanemiz mi var?
<laughs>
Ee? Ee bir tane mi tuvalet varmış? Sıçtım kanka.
Biri de bizim odamızda.
Burada var. Bu ne böyle? Vay şerefsiz.
Şey, iki tane tuvalet.
Burası böyle bir banyo.
Benim odam.
Benim oğlum.
Sen, burası mı senin?
Ne yapıyor?
Ben de ablam.
Çünkü böyle dönüyor.
Evin sahipleri mi bunlar?
Veya da onun içinde yatar.
Bu yine tatlıymış çocuklar. Burası diğer çiftimizin odası. <laughs> İsmi lazım değil. <laughs> Burası da bizim odamız.
Karı.
Ve odamızın ebeveyn banyosu var. Şimdi yemek yemeye nereye geldik? In-N-Out, In-N-Out. Her gezmeye geldiğimiz yerde eğer In-N-Out varsa mutlaka In-N-Out'a uğruyoruz. Ve buradaki arkadaşlarımız da ilk defa tadacakları için onların geri dönütleri bizim için çok önemli. Öyle, In-N-Out fast food'ların bence babası. O yüzden beğeneceklerini düşünüyorum. Bakalım size de göstereceğim. Costco'ya geldik. Kahvaltıya para. <laughs> Ne haber lan yalnız? <laughs> Kahvaltı, <laughs> kahvaltıya para vermek istemediğimiz için şimdi burada kahvaltılık malzemeler alacağız.
Çok mantıklı.
Çünkü Amerika'nın kahvaltı kültürü olmadığı için dışarıda saçma sapan şeylere dünyanın parasını veriyoruz. Onun yerine gece yemeklerine vermeyi tercih ediyoruz. Şimdi buradan Türk kahvaltısı yapabileceğimiz şeyler alacağız. Domates, peynir, salatalık falan. Öyle.
Öyle.
Ya. <laughs>
Öyle işte.
yedi dolarlık mı alacağız şarabı, on dolarlık mı?
Onun istediğinden de var üstünde.
Şarabın kalitesizi biliyorsun ki güzel oluyor.
Hadi.
O zaman yedi dolarlık alıyorum.
Ha bak.
Arkasındaki o şey olan
<laughs> Bilemedim ben.
What do you do on YouTube?
Just
Just for...
Yeah. We are sharing our travel, lifestyle.
Yeah, we'll try some so you can remember this drink.
yeah. Try it.
Okay, so this is uh, Yerba.
Okay.
<laughs> Yeah, no, it's a.
I can't drink.
You can't drink energy drinks?
I can I can drink any kind of drink. Can, can drinks. Yeah.
Oh, sensitive to caffeine. Okay.
No, I just bet with him.
Oh,
I can't drink.
Vay.
awesome. What do you think? Not really?
<laughs> Yeah, no.
Oh, okay.
Evet arkadaşlar, günü böyle kapatıyoruz.
Well, thanks for
İçki içerken belki çekebiliriz. Çekmezsek de kusura bakmayın.
Ortalama üç milyon insan yaşıyor. Denizi var. Tarihi yer.
Söyleyeceğim artık ya aman.
Şarabı hiç sevmedim ya.
Hacı ben de hiç sevmedim ama bir yerden sonra büyük, ya sen taş dediğin yer var ya orası.
Mekanın ismi ama. İyi bitiriyor zaten burada.
Şimdi Red Rocks Amphitheater'a geldik.
Yalnız ne kadar güzel. Evet.
Pek bulamadık. <laughs> Yani şu an asıl nasıl girileceğini bulamadık ama buradan bile güzel gözüküyor.
Aa, harita var ileride.
Şu manzaraya bakın.
Bak gene Coca-Cola. Bizi takip ediyor ha.
Vallahi basarım kafana. Arkadaşlar müthiş bir yere geldik. Aşırı güzel. Aşırı güzeldi. Yani gezimizin ilk rotasyonu sizce nasıl? Bence bayağı mükemmeldi.
Güzel bir başlangıç.
Mükemmel bir yer. Mükemmel bir atlayış.
Tebrik ediyorum böyle bir yer seçtiğin için.
Mükemmel.
Diğerleri evde oturup ağlayabilir. Sabahki yürüyüşten sonra eve <laughs> gelip bayılmışım. Önce de söylemiştim, arkadaşlarım burada I E L T S sınavına girecekleri için birkaç gün öncesinden gelmiştik. Onlar bir sabah döndükten sonra kahvaltı ettik. Sınav için tekrardan yarım saat uzaklıkta bir yere gittiler. Şimdi geri döndüler. Biz de giyindik, kuşandık. Öyle bir günün ikinci kalan kısmını gezmeye çıkıyoruz. Adını telaffuz edemediğim bir tane hiking rotası var. Yazarım adını gittiğimizde. Asla telaffuz edemiyorum. Çok garip bir ismi var. Ee, ondan sonra bir tane şelale görmeye gideceğiz. Sonra da gün batımında böyle yine yürüyerek çıktıkları bir tane dağ var. Gücümüz yeterse artık gün batımını izlemek için yine küçük bir hiking daha yapacağız o noktaya doğru. Ondan sonra akşam yemeği yer ve kapanış yaparız herhalde. Belki akşam bir şeyler içmek için çıkarız dışarı ama emin değilim enerjimiz kalır mı diye. Size alabildiğince aktarmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Çok güzel değil mi? Şu an kendimi sanki Heidi gibi hissediyorum. <laughs> Turist Ömerler online. Çok yoruldum.
Bir şey soracağım. Vücut mu yorgun? Nefes mi?
Nasıl gidiyor buralar?
Çok güzel. Sanki köyde yürüyormuşum gibi hissediyorum. Bizim köyde de hep böyle dağlar vardı. Hiç yabancılık çekmiyorum.
Ee?
Bir ayılar eksik. Bizde çok ayı vardı. Burada yok.
Of be. Keşke aylarda olsa.
Ayılardan korunmak için yeni bir yöntem bu arkadaşlar.
Meditasyon mu?
Şu an Eldorado Canyon State Park'tayız. Umarım ismini doğru söylemişimdir. Böyle doğal güzelliklerin içerisinde buz gibi suların olduğu bir alanda yürüyoruz ve doğanın keyfini çıkartıyoruz. Şimdiye kadar yaptığımız San Francisco hariç gezilerden en güzeli diyebilirim. Çünkü böyle doğayı keşfetmek, taşa toprağa dokunmak falan daha haz verici ve gezdiğiniz çoğu yere para ödemiyorsunuz. Bu da büyük bir avantaj.
Kara kaş kara gözlere vuruldum. Aşkın ateşine yanıp tutuştum. Dedim yarim bir kerecik sevsene. Dedi sen mahkumsun, seni sevemem. Niye sormadan alacak şerefsiz.
yirmi mi? He.
Biraz evet, e, Ferhat anlatır mısın? Bu sokağın aynısı nerede varmış?
Bizim bizim köyde var ya.
<laughs> Hayır, nerede var? Doğru söyle ya.
Batman. <laughs> Arkadaşlar Amerika'ya gelemiyorsanız Batman'a gidin. <laughs>
Aa, başlatmamışım. Ben iki saattir size bir şeyler anlatıyorum ve kamerayı başlatmamışım. Neyse, hiç, hiç bu yaşanmamış gibi de baştan başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Günlerden cumartesi. Sabah saat yediye doğru geliyor olması gerekiyor. Arkadaşlarımız I E L T S'e gireceği için hep beraber şu an evden gir çıkacağız. I E L T S'in reading, writing ve listening kısmına girecekler. Onlar sınavdayken biz küçük bir yerler gezeceğiz. Şelale gibi. Bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Sonra onları sınavdan çıkıp alıp hem manzarasını görebileceğimiz hem de içini yüzebileceğimiz bir lake var. İki buçuk saat uzaklıkta. Onu görmeye gideceğiz. Umarım sizi sıkmıyorumdur. Çünkü olabildiğince konuşmamaya çalışıyorum. Olabildiğince güzellikleri göstermeye çalışıyorum. Umarım eğleniyorsunuzdur. Biz çok eğleniyoruz.
Bugün bir turistik gezi olan Boulder Fall'a geldik. Ne düşünüyorsun? Sence başarabilir miyiz?
Bence başaracağız.
Yani bunun bir kaynağı olmalı. Bunun aktığı yeri bulmamız gerekiyor aslında.
Evet, görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Şelale.
Başıma güneş vurdu.
Ne yemiş öyle?
Nasıl? Şimdi Boulder Şelalesi'ne geldik ve gerçekten çok... Ay, çantam şurada <laughs> gözüküyor. Çantamı oraya bıraktım. A- aşırı serin şu an ve su da buz gibiymiş. Yani normalde bugün hava sıcak ama burası ayrı bir soğuk şu an. Yani şu kıyafetle biraz üşüdüm bile. Şu kekolara bakın ne yapıyorlar. Manzara alev alev. Oo.
Hadi acı tuvalete gideceksiniz mi?
Şimdi lake'e geldik ama hava inanılmaz kapalı ve su çok soğuk. Ve hiç fotoğraflardaki gibi bir yer değil. Daha daha güzel bir şey yani. Böyle dağların yansıması falan parlıyordu fotoğraflarda.
Güneşe görünüyor.
Şimdi size de çekeyim birazcık bakın.
Aşağıdan çeksene. Baksana yukarısı çok iyi gözüküyor.
Evet, şu an Garden of the Gods'a geldik. God, God. Garden of the God'a geldik. Muhammed'i çekiyorum.
Ha, Muhammed cips yiyor.
Ve yine memnuniyetsiz bir Muhammed.
Memnuniyetsiz değil.
Şu manzarayı gördük. E gördük ne var diyor Allah aşkına.
Bu memnuniyetsizlik değil ki. Yani gördük tamam gidelim.
Ne? E. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün gezimizin üçüncü günü. Garden of the Gods'ta şu an Balance Rocks'lara geldik. Şöyle görebilirsiniz taşların konumunu. Şu an hava o kadar güzel ki güneş yok, serin, sıcak değil. Mükemmel. Gezmek için gayet güzel. Arada bir yağmur çiseliyor ama olsun. Gezimiz gayet güzel gidiyor.
Bir daha gezeriz buraya. Çok güzel gerçekten. Arkanızda da var oğlum. Arkanızdan alsanıza.
Biraz ayıp olacak ama.
Orada yok.
Bıçak lazım. Saat beş buçuğa mı geliyor? Saat beş buçuğa geliyor. Şimdi Estes Park ve Rocky Mountain'ı gezmeye gideceğiz. Bugünümüz biraz yoğun geçecek gibi hissediyorum. Çünkü dün bile sadece bir yer gezerek yaklaşık bir dört saat falan harcadık. Tabii yol da vardı. Ama yani zaman çok hızlı geçiyor. O yüzden erken kalkmamız gerekiyordu. Ve hava şu an soğuk. Üşüyorum. Öyle. Öyle işte.
Hello.
Videonun için.
Baban da mı kayakçıydı be? Babanız da mı?
O son hamleyi yapmayacaktın.
Bir de price on beş.
Et midir acaba?
Tavuk falan. Colorado gezimizin sonuna geldik. Bugün dönüş günümüz. Dönmeden önce Denver'ın merkezini turlamak için böyle bir yürüyüş yaptık. Size de görüntüleri eklerim. Biz gezerken çok eğlendik. Umarım size izlerken çok eğlenirsiniz. Size de şu an gezdiğimiz birkaç yerin de görüntüsünü buraya ekliyor olacağım. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve beni Instagram adresinden de takip ederseniz an ve an paylaştığım storyleri görebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Buraya doğru gidelim mi? Aldım, kazandım onu.
Ne?
Cidden.
Kani kani kap diye de. Muhammed bu.